Yani. Bir misket oluyoruz, bir tank oluyoruz, bir simülatör oluyoruz, bir zombi oluyoruz. Bir zombiden koruma oynuyoruz, bir şey yapıyoruz. Her şeyi yapıyoruz yani. Bugün de tank olduk. Her gün bir şey oluyoruz. Arkadaşlar bunlar karşı takım. Üstünüzdeki can azalınca en sonunda bitince tankınız gidiyor, patlıyor yani. Bunlar düşman. Şimdi bunları öldürmemiz lazım. Mouse'la böyle hareket ettiriyor. Böyle giderken de ateş edebiliyoruz yani. Bu güzel bir şey. Arkadaşlar yıkıldılar gittiler ama öldürdük. Arkadaşlar şimdi burası karşı takımın mekan. Bu benim savaşçım şu anda, şu ground. Squid'den böyle değiştirebiliyoruz. Arkadaşlar oyunda her şeye ateş edebiliyoruz. Vurduğumuzda ağaçlar kırılıyor ve askerimiz o şeye her zaman vuruyor. Ve para geliyor bunlardan. Burası karşı takımın işletme merkezi. İşletme merkezi yani. Bunlar karşı takım mı? Yok, bizim takım bunlar. Niye kapı kapattınız? Ha, arkadaşlar yok, bunlar karşı takım. Ha, şimdi bu doluyor ya, dönüyor ya. Ha, şimdi bitti ya. Buna basmamız gerekiyor. Buna bastığımızda yeniden doluyor. Burada upgrade var. Tank upgrade'i. 1500'e bu var. Hemen alacağız. Hemen. Taner'dekine ateş ettim ya. Tam ortadakine denk getirince zaten bir yerden ayrılmanıza gerek kalmıyor. Böyle bir oyun işte. Çok saçma ve eğlenceli. Tankım değişti mi? Bunu evet. Bunu silmek istiyorum. Burada görevler var. Burada bu az önce aldığım şeyin şey var. Arkadaşlar araba olarak çalışan bile var %5 ihtimalle. %25 de AK'li sniper ya da polis gelecek. Görevlere bakalım. 20 ağaç kır 15.000. Ay 70. Ya kardeşim ben 70 ağaç kırana kadar 15.000'den fazla para kazanırım. Ya böyle çok saçma görevler var bir de. Şu ağacı da kırmam uzun süre. Keşke satmasaydım şey çalışanı. Arkadaşlar 200'e satıyorsunuz, 2000'e kutu açıyorsunuz. Evde kırılıyor. Kutudan evden daha çok para veriyor.
İşte geliyor. Özel harekat. Özel harekat gel, çekilin çekilin. Özel harekat bu. İşte geliyor. Özel harekat. Özel harekat geldi. Çekilin beyler. Utanmıyorsunuz. Bak öl. Geber. Siz ölmediniz değil mi? Bak şimdi bom. Bom. Bak sen de git. Git ya, ayıp ayıp. Aha işte geldi. Arkadaşlar bütün millete söyledim, karşı takıma dalsınlar. Özel harekat geldi beyler. Ya şu mermi doldurma meselesine. Aha bu ne? F. Yok bu değil. Oo, arkadaşlar F'ye basınca bir dakika, Q ile Q ne yapıyor? Arkadaşlar Q'ya böyle nişan alabiliyorsunuz. Geri nasıl geçeceğiz? Arkadaşlar şu anda mouse'umu da götüreyim çünkü mouse hareket edince şey hareket ediyor. Sol alt köşede tankımın nasıl olduğu gösteriliyor. Böyle yani gidebiliyoruz. Güzel. Arkadaşlar bir de F'ye basınca bombalı atıyor. Aa şu anda bombalı fırlatıyoruz. Aa karşı takımın kalesi açık. Karşı takımın kalesi açık. Koş. Ay. Orası bizim ya. Ya burası bizimmiş ya. Koş. Bir git ya. Seninle mi uğraşacağız biz? Arkadaşlar oyun genel olarak böyle. Ve bombalılarda daha çok hasar veriyoruz değil mi? Evet. 2 kere, ay 3 kere de gidiyor galiba. 4. Normalde 6 kere de. 3 mermim kaldı, hemen doldurayım şu an. Bombalı mı ateş ediyor ama tamam. Tamam. Özel hareket geliyor. Çekilin çekilin, özel hareket. Özel harekat. İşte geliyor. Özel Allah. Arkadaşlar onun şu anda bunu bilgisayar oynuyor. Yani bilgisayar kendisi oynuyor bunu. Bunları. Kırmızılar karşı düşman. Bu mekana nasıl gireceğiz ki biz? He öldü. Ben bir de şöyle ağaçlara ateş etmem lazım. Ama 27 çar 27 çar biz nasıl ben nasıl para kasacağım? Evler 27.
Açın kapıyı. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Özel hareket geldi. Çekilin çekilin. İşte geliyor. Allah. Tam da mermi bitti ya. Ama böyle şanssızlık yok. Arkadaşlar bir de önceki videoda şarkıyla yapmıştım. Yorumları yazın. İsterseniz oyunu şarkılı mı yapayım, şarkısız mı? Ayarlardan sesimi kapat. Aslında doğru. Bir dakika. Aha. Aa arkadaşlar bu aim assist. Bunu açtığınızda ne olduğunu söyleyeyim hemen. Fortnite'da da var bu. Açtığınızda denk getirme oranınız büyüyor. Örneğin bir tane tank hareket ediyor. Ona şöyle nişan aldınız. Onda kalıyor gibi bir şey yani. Onu takip ediyor gibi bir şey. Birazcık. Bir de aimbot var. Bu aimbot yok bu oyunda galiba. Aimbot kendi kendine hareket ettiriyor ve kendi kendine şey yapıyor. Ateş ediyor. Beyler beyler açın şunu. Öldürün şunu. Öldüremiyorum. Beyler öldürün şunu da kapı açılsın. Aha. Geliyorum. Çekilin çekilin. Bakın tam adama headshot getireceğim ki. Oha. Normal gerçek hayatta ateş ettiğinizde patlıyor anında da adamlar. Aa, roket atar. Allah! Benim tankımın çok az canı var. Patlayacak. Patlayacak. Yani patlama da böyle bir şey. Yani böyle bir şey işte. Ben şarkıyı kapatmadım mı? Bu ne? Neyse. Ha arkadaşlar şunu da apply'ye basmamız gerekiyor. Tamam.
Arkadaşlar güzel mi? Böyle devam edebilirim aslında. Yani istiyorsanız bir sonraki videolarda devam edebilirim bu tank simülatörü. Ayrıca yorumlara yazın devam edeyim mi etmeyeyim mi. Ayrıca şarkıyla da devam edebilirim istiyorsanız. Hatta devam edeyim, benim hoşuma gitti. Devam edelim bence. Birazdan devam ederiz öyle. Arkadaşlar kapıyı açtık. Şöyle kapıyı kilitledi bir tanesi. Yani kapıyı hackledik, açık kaldı. Kapanmıyor artık kapı. Ya sen ne ayak burada? Sen ne ayak? Git. Adam ölümsüz çıktı. Tankla eziyoruz, ölmüyor. Tankla eziyoruz ya. Şurada pusalım da pusu buraya. Allah. Her yerden çıkıyor. Aha, bence çok iyiydi. Çok iyiydi. Arkadaşlar ilk kez oynadığım için biraz şey oldum da. Heyecanlandım. Oyun güzelmiş. Bayağı güzel.
Allah. Git. Git. Aa, kapıyı kapatmışlar. Açın kapıyı. Burada ölmek istemiyoruz. Açın kapı. Açmadım kapıyı. Neyse arkadaşlar, burada bitiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bir yerde görüşürüz ve bay bay. Bay bay.